Herkese merhabalar. Bugün 16 adet transfer haberiyle sizlerle beraberiz. Galatasaray Luyindama'nın Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Taawoun'a transfer olduğunu açıkladı. Kiralık sözleşmesinin arkasından Al Taawoun'un satın alma opsiyonu da bulunuyor Luyindama adına. Burak Kapacak ise Rizespor'a kiralık gitmek üzere. Rizespor Burak Kapacak'ı kiralamak istiyor. Fenerbahçe zorunlu oynama maddesiyle beraber Rizespor'a kiralık vermeye yakın, ancak Rizespor zorunlu oynatma maddesini koydurmak istemiyor. Görüşmeler devam ediyor. Burak Kapacak ve Rizespor adına da hayırlı olur inşallah diyoruz. Bir sonraki transfer haberimiz ise Seferovic Fenerbahçe'ye anlaşmaya yakın. Sakatlık sorunları vardı. Benfica'da kadro dışı kalmıştı. Sakatlık raporunun temiz geldiği hakkında bilgiler var. Fenerbahçe 1,5 yıllık kiralık, arkasından satın alma opsiyonlu maddesiyle Seferovic'i kadrosuna katmak istiyor. Luis Gustavo ise Fenerbahçe'de son dönemde gözden düşmüştü. Atletico Mineiro'nun Luis Gustavo'yu transfer etmek istediği haberleri var. Maaş bütçesinde de yer açıp yabancı kısıtlamasından dolayı da yabancı sayısını azaltmak isteyen Fenerbahçe, Luis Gustavo'yu kiralık ya da sözleşmesini feshederek Atletico Mineiro'ya göndermeye düşünüyor. Trabzonspor ise Adana Demirspor'un takım kaptanlarından Samet Akaydın'ı gündemine aldı. Stoper oyuncusu için kiralık anlaşmada düşünülüyor ancak Adana Demirspor 3 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Transfer şimdilik zor gözükse de Trabzonspor Samet Akaydın'la ilgileniyor. Fenerbahçe ise Polonya Ligi ekiplerinden Lublin'in stoper oyuncusu 21 yaşındaki Kamil Kuruk ile ilgileniyor. Fiorentina'nın da bir teklifi var. 500 bin euroluk. Fenerbahçe 700 bin euroluk bir teklifle Lublin'in kapısını çaldı. Kamil Kuruk Fenerbahçe ile imzalayabilir. Attila Szalai potansiyeli olan bir oyuncu. Bakalım transfer gerçekleşecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Galatasaray ise Barcelona'nın B kalecisi Inaki Peña'yı kadrosuna kattı. 1,5 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunsalar da Barcelona sezon sonuna kadar kiralık gönderme konusunda Galatasaray'la anlaştı. 4 aylık bir süreçte Inaki Peña Galatasaray'ın kalesini koruyacak. Gomis ise Galatasaray'da geçirdiği muhteşem sezonun arkasından sıkıntılar yaşamış, takımdan ayrılmak zorunda kalmıştı. 36 yaşındaki golcü oyuncu 1,5 senelik Galatasaray'la tekrar anlaştı. Galatasaray'da hayırlı olsun diyelim buradan.
Diğer bir transfer haberi ise Galatasaray'ın eski oyuncusu kiralık aşkı Gedson Fernandes. Gedson Fernandes de 1,5 yıllık kiralık bir sözleşmeyle tekrar Galatasaray'la imzayı attı. O da Bafétimbi Gomis'le beraber tekrar Galatasaray formasını terletecek. Attila Szalai ise transferin gözde oyuncularından, hem Premier Lig hem de İtalya Ligi ekiplerinden talipleri var. Fenerbahçe'nin 20 ila 25 milyon euroluk bir bonservis bedeli beklentisi var. Attila Szalai'nin Newcastle United'a transfer olacağı haberleri var. Tabi Newcastle United'ın öncelikli hedefleri farklı. O hedeflerden sonra eğer anlaşmalar olmazsa Attila Szalai'yi kadrosuna katmak istiyor Newcastle United. Tabi Fenerbahçe'nin istediği bonservis bedelleri dahilinde Attila Szalai'ye yol verebilir Fenerbahçe. En son haberlerimizden bir tanesi ise Göztepe Galatasaraylı Aytaç Kara'yı kadrosuna katmaya çok yakın. Galatasaray'da istediği performansı bir türlü sergileyemedi. Kasımpaşa'dan Galatasaray'a geldikten sonra çok maçta forma şansı bulamadı Aytaç Kara. Göztepe için ideal bir transfer olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın da rahatlıkla Göztepe'ye kiralayabilecek ya da bonservissiz bir şekilde Göztepe'ye gönderebileceği bir oyuncu Aytaç Kara. Ryan Babel ise Eyüpspor'la adı geçiyor. Ryan Babel'in Eyüpspor'a transferini biraz zor olarak görsem de Eyüpspor'un Süper Lig'e çıkma adına Ryan Babel transferini gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. Ryan Babel'in de yaşından dolayı Eyüpspor tercihini kullanabileceğini düşünüyorum. Başakşehir ise Visca'nın transferinden sonra kanat mevkisinde Serdar Gürler'i kadrosuna katmış. Sakatlığından dolayı Serdar Gürler'i kullanmamıştı. Başakşehir'in iki tane hedefi var kanat oyuncusu için. Eski Kasımpaşalı Aston Villa'ya transfer olan Trezeguet. Diğer bir oyuncu ise Onyekuru. Şu an Olympiakos'ta forma giyen Onyekuru'yu Başakşehir çok istiyor. Emre Belözoğlu zaman içerisinde Fenerbahçe'ye de transfer etmek istemiş. Transfer gerçekleşmemişti. Eğer Onyekuru veya Trezeguet'den birini katarsa Visca'nın boşluğunu doldurabilecektir Başakşehir. Diğer bir transferi haberimiz ise daha önce videolarımızda duyurduğumuz Giresunspor ve Jean-Pierre transferi. Jean-Pierre Giresunspor ile anlaştı. Giresunspor da bu transferi açıkladı. Türkiye Süper Lig için büyük bir transfer olduğunu düşünüyorum. Gerçekten muhteşem bir potansiyel, Giresunspor'a çok şeyler katacaktır. Jean-Pierre şimdiden hayırlı olsun diyorum. Büyük takımların da 6 aylık süre içerisinde dikkatini çekecektir. Sezon sonunda 4 büyüklerden birine transfer olabilecek bir potansiyelde Jean-Pierre, mükemmel transfer diyelim. Diğer transfer haberimize geçelim.
Antalyaspor İspanyol golcü Diego Costa ile yakından ilgileniyor. 6 aylık bir süre zarfı içerisinde takımına katmayı düşünüyor. Sezon sonuna kadar beklentisi ise Diego Costa'nın 1.2 milyon euro Antalyaspor'dan. Antalyaspor biraz daha bu ücreti düşürebilirse 1,5 senelik Diego Costa'yı kadrosuna katmayı düşünüyor. Ben Antalyaspor'un Eto, Podolski gibi transferlerden sonra Diego Costa'yı da takıma getirebileceğini düşünüyorum. Diğer transfer haberimize geçersek Muhammed Gümüşkaya'nın Rizespor transferi. Fenerbahçe oynayabileceği bir takımı Muhammed Gümüşkaya'ya göndermek istiyor. Özellikle de İsmail Kartal Muhammed Gümüşkaya'nın oynaması gerektiğini düşünüyor. Rizespor ise Burak Kapacak'tan sonra Muhammed Gümüşkaya'yı da kadrosuna katmak istiyor. Yalnız Burak'tan ziyade Hakan Keleş özellikle Muhammed Gümüşkaya ile çalışmak istediğini birçok yerde vurgulamış. Fenerbahçe ise oynama zorunluluğu maddesiyle Muhammed Gümüşkaya'yı Rizespor'a vermeye yakın. Yaklaşık 17-18 tane transfer haberini sizlerle paylaştık. Birçok transfer haberini ise daha önce kanalımızda paylaşmıştık. Enis Destan, Kerem Şen, Taha Altıkardeş, Giresunspor'un Jean-Pierre transferini paylaştık. Gedson Fernandes'i paylaştık. Yine keza Seferovic transferinden bahsettik. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. En yeni transfer haberleriyle tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.